Dünya ekonomisi açısından ise Türkiye aracı devlet. Türkiye, Çin, Hindistan ve Körfez'den ithal ettiği ham madde ve petrolü fabrikalarında işleyip Avrupa'ya, İngiltere'ye, Amerika'ya ve Kanada'ya ihraç ediyor. Türkiye'nin bütün ihracatı Amerika ve Avrupa'ya. Türkiye'nin ithalatının büyük kısmı ise petrol ve ham madde şeklinde oluyor Çin ve Doğu Asya tarafından ve Körfez'den yapılıyor. Türkiye bir işleme tesisi gibi ve görüyorsunuz Türkiye hem yüz ölçümü hem de nüfus olarak küçük bir devlet. Bu da Türkiye'ye ekonomik olarak zayıflık veriyor. Müşteri pozisyonundaki Amerika ve Avrupa yani Batı kütlesi Türkiye'nin iktisadi kararlarına etkiliyor. Bu Batı kütlesi Türkiye'ye "Bankana 100 milyon dolar koyacağım ama %30-40 faiz isterim." diyor. Evet adeta bunu "Ben istiyorum, sen de yapacaksın." diyor. Eğer ki Türkiye bunu reddederse Avrupa sizden mal almam fabrikalarınız las eder diye tehdit ediyor. Böylece batı, Türkiye'nin iktisadi kararları üzerinde çok etkili olmuş oluyor. İki taraf mücadele halinde. Türk iş adamları ve yerli Türk şirketleriyle, Avrupalı ve uluslararası şirketleri ve Amerika Avrupa para lobisi. Bu bize Türkiye'de Türkiye'nin zararına çalışan kanunların varlığını açıklıyor. Mesela boşanmayı artıran kanunlar. Türk kadını mahkeme kararı bile olmadan sadece polise şikayet ederek kocasını sokağa atabiliyor. Türk genci evlenmekten korkar olmuş. Türk genci zar zor aldığı evinden karısıyla yaşadığı çay şeker kavgası sebebiyle atılabilir. O yüzden Türkiye'de 40 yaşına yaklaşmış bekar insanlar çok. Doğum oranları da düşüyor. Türkiye'nin problemi büyüklerin arasında küçük bir ülke olması. Yani Avrupa Birliği dev bir kütle. Amerika'nın yüz ölçümü 9 milyon. Kanada desen 10 milyon kilometre kare. Türkiye dev batı imparatorluklarının yanında küçücük kalıyor. Evet küçük kalıyor. Türk ekonomisinin diğer tarafında ise 9 milyon kilometre karelik kim var? Evet Çin balinası var. Çin hem doğal kaynaklara hem de nüfusa sahip. Yani Türkiye'nin kendi pazarı 85 milyonluk küçük bir pazar. Çok küçük bu. Bu küçük ve sınırlı Türkiye pazarı Türkiye'deki büyük üretimi absorbe etmeye yetmez. Evet, Türkiye çok üretiyor. Ama Avrupa'ya da Çin ticareti dursa aslında küçük bir pazar. Burada nüfus açısından da Avrupa, Amerika ve Kanada ise görüyoruz ki 1 milyardan fazla insan nüfusuna sahip. Bu az bir sayı değil. Çin pazarı 1.4 milyar insan. Türkiye pazarı ise sadece 85 milyon. İşte bu bu farklar sebebiyle liranın değerinde Merkez Bankası'nda vesaire bu sıkıntılar yaşanıyor. Osmanlı Devleti zamanında görüntü tam tersineydi. O zamanın büyük balinası ise Osmanlı Devleti'ydi. Genişti. Osmanlı Devleti'nin yüz ölçümü 13 milyon kilometre kareydi. Avrupa'nın yarısı Osmanlı Devleti'nindi. O zamanlar Avrupa Devletleri Osmanlı Sultanlarına gelip elini öpüp rica ederiz bize bu pazardan mal satma izni ver diyordu. Bizim istiyordu. Bakın ne kadar büyük bir pazar. Cezayir, Tunus, Libya, Mısır, Sudan, Eritre, Somali, Arabistan, Şam, Suriye, Anadolu, Kafkaslar, Balkanlar, Kırım, eskinin Osmanlı Devleti. Şimdinin Amerikası gibi yani. Hatta ondan da güçlüydü. Avrupa devletleri ise küçük küçüktüler. Ama biliyorsunuz bu devlet Birinci Dünya Harbi ile yıkıldı. Geriye de sadece Küçük Anadolu vilayeti kaldı. Yani Türkiye'nin temel sorunu Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Harbi'nde yenilip küçük devletlere ayrılması. Lozan, Skalspikat, Arabistan'ı bölen El Akir gibi anlaşmalarla, işte bunlarla dev Osmanlı İmparatorluğu küçük devletlere dönüştürüldü küçücük kaldı. Evet, kaldır başını sen Mısırlısın, Suriyelisin, Türksün gibi masallarla da bu hali bize hoş gösterdiler. Ama sonuçta sen küçücük bir devletsin, bunu bilmek istemediler. 9 milyon kilometre karelik, Amerika 10 milyon kilometre karelik, Kanada 6 milyonluk, Avrupa 9 milyon kilometre karelik, Çin İmparatorluğu'nun yanında küçücük kaldık. Kusura bakma da senin ülken haritada bile görünmüyor. Bu yüzden Putin'in danışmanı Dugin ne demişti? Rusya'nın yüz ölçümü 17 milyon kilometre kare. Ama sıkıntımız o ki nüfusumuz sadece 150 milyon. Bu haliyle Rusya harita üzerinde hafif bir kağıt. Nüfusumuzu 200 milyona çıkartmalıyız dedi. Putin de aynı problemin farkında çünkü. Bunu biliyor. Rus kadınını doğuma teşvik etmek için tedbirler alıyor.